Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Altılı yemek tabağı, üç yüz otuz lira. Sebze meyve sepeti, yüz elli lira. Üçlü banyo havlusu üç yüz doksan dokuz lira. yirmi altı parça kahvaltı takımı, sekiz yüz elli lira. dört parça pamuklu yatak takımı, beş yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kanala abone olmayı unutmayın. Ev dekorasyon için uygun çiçekler tanesi, altmış üç lira. Plastik saksı sepeti çiçek vazosu tanesi, yetmiş dokuz lira. Emaye çorba tenceresi fiyatı, beş yüz kırk lira. Çift kuplu, emaye büyük meyve kasesi, üç yüz elli lira. Çift taraflı, pratik hamur açıcı, iki yüz on beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Emaye, çiçek desenli çaydanlık, dört yüz yirmi lira. Saklama, kabı seti ve plastik kapaklı, üç yüz elli lira. Altılı etiketli, dikdörtgen erzak saklama kabı, doksan lira. Plastik dört çekmeceli, kapaklı komodin sebzelik, dört yüz lira. sekiz parça tencere tava seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. Üçlü borcam fırın tepsisi, üç yüz yirmi lira. on iki parça porselen saklama kabı, üç yüz kırk lira. Döküm kalıp fiyatı, iki yüz elli lira. Titanyum tabanlı tava seti yirmi yirmi altı santim boyutlarında, altı yüz doksan lira. Üçlü mermer sunum tabağı, üç yüz elli lira. Altın yıldızlı, yirmi sekiz santim servis sunum kayık tabak, iki yüz doksan lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, bin üç yüz doksan lira. otuz altı parça kahvaltı takımı, bin altı yüz doksan lira. Altılı porselen çorba kasesi, dört yüz on altı lira. Seramik çiçek vazosu, iki yüz kırk dokuz lira. Bayan deri el çantası, dört yüz elli lira. Yumuşak deri bayan çantası, yüz yetmiş beş lira. altı parça cam kapaklı tencere seti, sekiz yüz elli dokuz lira. Sarı lacivert desenli kase, yüz kırk dört lira. Karaca altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz lira. Yedili vakumlu, kapaklı baharat takımı, dört yüz lira. Mermer desenli kahve fincan takımı, üç yüz yirmi beş lira. yedi parça granit tencere seti, dokuz yüz altmış lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin üç yüz elli lira. İkili tuzlu karabiberlik, altmış lira. Kilitli saklama kabı, yetmiş lira.
Alüminyum, döküm kek kalıbı fiyatı, iki yüz yetmiş dokuz lira. otuz parça çatal kaşık bıçak takımı, bin elli lira. Tefal düdüklü tencere, iki bin lira. Dekoratif kek standı, iki yüz lira. Kahve fincan seti, dört yüz yirmi lira. Emaye çorba tenceresi seti, bin üç yüz doksan lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çay makinesi iki yıl garantili, beş yüz doksan iki lira. Oturma odası, salon mutfak halısı, üç yüz dokuz lira. Leke tutmaz, yıkanabilir kaymak mutfak halısı, yüz elli lira. Dörtlü mermer desenli banyo seti, iki yüz otuz dokuz lira. Klozet çömelme ayak taburesi, dört yüz yirmi lira. Dörtlü banyo seti, dört yüz yirmi lira. Tezgah üstü bulaşık paspas, altmış beş lira. Üçlü mini cam tencere, beş yüz seksen lira. altı kişilik porselen, pasta tabağı servis seti, dört yüz elli yedi lira. beş parça tencere tava seti, beş yüz otuz lira. on iki parça altı kişilik, desenli Türk kahve fincan seti, üç yüz seksen lira. Emaye mini tencere seti, toplam üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. yedi parça kek ve pasta takımı, yüz altmış beş lira fiyatı. Emaye karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz altmış beş lira. Korkmaz markasına ait sütlük, on dört santim boyutunda, yüz otuz lira. on iki parça bambu tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam yüz doksan beş lira. Ahşap nostalji görünümlü radyo, üç yüz lira fiyatı. Ahşap merdane, altmış lira. Mini saksıda sukulent, doksan beş lira. Desenli altılı çay seti, toplam yüz lira. on iki parça saklama kabı takımı, toplam yüz yirmi lira fiyatı. Beşli döküm muffin kalıbı, yüz altmış lira fiyatı. Ecza kutusu, yüz lira. Çift katlı yemek kutusu, doksan beş lira fiyatı. Metal ve ahşap standlı üçlü saklama kabı, yetmiş beş lira fiyatı. Mavi kapşonlu kışlık tunik, üç yüz yirmi beş lira fiyatı. İki katlı ikramlık, yüz yirmi beş lira. Sinbo yoğurt yapma makinesi, iki yıl garantili, beş yüz elli lira fiyatı. Takı dikiş kutusu, yetmiş beş lira. Altılı Magnolia dondurma bardağı seti, doksan beş lira. Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, yetmiş beş lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, iki yüz seksen lira fiyatı.
Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, iki yüz otuz lira fiyatı. Emsan tuzluk ve biberlik, altmış beş lira fiyatı. Altılı kare tatlı kasesi seti, toplam yüz lira. Toprak tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz yirmi beş lira fiyatı. Elektrikli soba, iki yıl garantili, üç yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik baskılı pike takımı, üç yüz lira fiyatı. Kumtel siyah cam ankastre set, üç yıl garantili, beş bin dokuz yüz lira. Arzum Okka Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, yedi yüz doksan lira fiyatı. Dalga desenli tül stor perde, yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde, doksan lira. Dekoratif saksıda çiçek diyarı, elli lira. Bambu halatlı kırlı çamaşır sepeti, yüz elli lira. Ayaklı büyüteçli makyaj aynası, otuz lira. Ahşap ayaklı hasır abajur lamba, seksen beş lira fiyatı. Yedili standlı porselen baharat takımı, toplam iki yüz kırk lira. Dekoratif yan sehpa, iki yüz doksan dokuz lira. Aynalı banyo dolabı, yüz altmış beş lira fiyatı. Kili pamuklu yastık kılıfı, toplam kırk lira. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz yirmi lira fiyatı. on ikili borosilikat cam kavanoz seti, iki yüz on lira fiyatı. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, dokuz yüz elli lira. Krep tavası, yirmi altı santim boyutunda, yüz yirmi beş lira. Ahşap ayakkabılık, iki yüz altmış lira. Çift taraflı ve baskılı dörtlü dekoratif kırlent kılıfı seti, toplam doksan beş lira fiyatı. Hisar otuz parça çelik çatal, kaşık ve bıçak seti toplam beş yüz yetmiş dokuz lira. Taç düdüklü tencere, iki buçuk litre kapasiteli, iki yüz seksen lira. Fakir çelik su ısıtıcı, bir nokta yedi litre kapasiteli, iki yüz yirmi lira fiyatı. Dikdörtgen pişirme tepsisi, yirmi altı lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam kırk lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.